Herkese merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri. BMW yeni X1 ve makyajlı 3 serisini tanıttı. Bu videoda yeni kasa X1'den ve makyajlanan 3 serisinden bahsedeceğiz. Şimdi ilk olarak yeni kasa X1'e bakıyoruz. Şimdi aracın detaylarına geçmeden önce fiziksel kasa yapısından bahsetmek istiyorum. Çünkü yeni bir kasa, kasa yenilendiği için boyutlar da artırılmış. Özellikle aks mesafesi bile artmış. Şimdi boyutlardan bahsedelim. 53 mm uzuyor. Bu 53 mm'nin 22 mm'si aks aralığı uzaması. Yani aks aralığı da uzuyor. Genel olarak kasa da uzamış. Özellikle ailelerin de tercih edeceği araçlardan biri X1. Bagaj hacmi de çok önemli. Bagaja da bakacak olduğumuzda 505 litreden 540 litreye çıktığını görüyoruz bagajın. Bir önceki X1'e göre rakamlar bu şekilde geliştirilmiş. Şimdi bir SUV sonuçta bir araç olduğu için içinde daha büyük bir ferahlık hissetmemiz isteniyor. Özellikle baş mesafesi bu noktada önemli. BMW baş mesafesini de arttırmış. Ön koltukta oturan bir kişinin 2,5 santim baş mesafesi artırılmış. Ayrıca cam tavanla da beraber içeride gerçekten ferah hissediyorsunuz. Hem arka koltukta da hem ön koltukta da baş mesafesi gerçekten başarılı. Bagaj hacmini etkileyen bir diğer faktör de ayarlanabilir arka koltuklar. Ayarlanabilir arka koltuklarla beraber bagaj hacmi daha da artabiliyor. Ayrıca arka koltukları da yatırabiliyorsunuz. Arka koltuk demişken arka koltukta kol dayama da mevcut. Isofix bağlantıları da var. Ayrıca havalandırma menfezleri de arka koltuklar için hemen önün arkasında ortada havalandırma menfezleri bulunuyor. Bu havalandırma menfezlerinin altında arkada iki tane Type-C soketi var. Önde de arkada iki tane, yani toplamda 4 tane Type-C çıkışı var. Özellikle yeni nesil cihazları şarj etmek için Type-C bağlantılarının bolca kullanılması hoşuma gitti. Aracın yaklaşık 1,5 milyonluk bir fiyat etiketi var ve ilk lansman paketiyle beraber ek bazı paketlerde dahili geliyor. Yani ilk aldığınızda bunlar var. Park Asistan Plus ve sürüş asistanı gibi iki paket var. Bu paketlerin içerisinde kamera ve radar bazlı sürüş asistanı var. Aktif cruise kontrol var. Şerit ve sürüş takip asistanı var. Park Asistan Plus'la da beraber yatay ve dikey park yardımı, geri dönüş kamerası, geri sürüş asistanı, 360 derece kamera var. 360 derece kamera hem yanları gösteriyor hem de vitesi D'ye aldığınızda ön kamera, R'ye aldığınızda da arka kamerayı gösteriyor. Kameranın çözünürlükleri de oldukça başarılı. Zaten aracın hem önünde hem arkasında kameralar da bulunuyor. Şimdi bazı fiziksel ek detaylardan bahsedip içeri geçeceğim. Ön tarafta full BMW'nin LED farları var. Hem LED gündüz farları hem de Normal LED farlar var. Bu farların performansı başarılı. Sis farları yok. Artık kötü havalarda da yardımcı olacak şekilde bu farlar tasarlanıyor. Sis farına herhangi bir şekilde gerek kalmıyor. Burada disk frenleri soğusun diye hava alıkları da var. Yine BMW'nin yeni modellerinde tanıdığımız geniş bir ızgara BMW X1'de de bulunuyor. Genel olarak ben ön hattını çok sevdim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi bir de arka tarafa bakacağız. Ardından iç mekana geçiyoruz. Şimdi aracın biraz da iç mekanına geçelim. Bakalım bizlere neler sunuyor. Ayrıca içerideki ve geri kalan diğer özellikleri içeride anlatacağım. Evet sevgili izleyenler, şimdi BMW X1'in içerisindeyiz ve hem içerisinden hem de sürüşle ilgili bazı detaylar vereceğim. Şimdi ilk başta ölçülerden bahsettik. Arabanın hacimleri, ölçüleri büyüyor. Ayrıca yerden yüksekliği de artmış. İki farklı opsiyona göre yerden yüksekliği de değişiyor. 15 milimetrelik bir süspansiyon farkı var. Eğer M paket alırsanız 15 milimetre daha alçak bir süspansiyonla beraber geliyor. BMW X1'i iki farklı modda pakette satın alabiliyorsunuz. Biri M paket, biri X-Line. X-Line daha arazide, aile modu kullanımlarda işe yarıyor ve 15 milimetrelik daha yüksek bir süspansiyonla beraber geliyor. Bu yollarda, bozuk yollarda ben X-Line'ı kullandım. X-Line ile beraber oldukça güzel deneyimler yaşadım. Hem altını vurmuyorsunuz. 205 milimetrelik bir yerden yükseklik var. Eğer M paket alırsanız 190 milimetrelik bir yükseklik var. Bu yükseklik farkı önemli ama ben X-Line'ı kullanırken de yol tutuşundan memnun kaldım. Eğer X-Line alırsanız M paketle ne gibi farklılıklar var diyecek olursanız X-Line'da Sport modu yok. L modu var. Bu L modu takviye gibi düşünebilirsiniz. Arabanın torkunu arttırıyor. Özellikle arazide işe yarayan bir özellik. Ayrıca vites kulakçıkları sadece M pakette bulunuyor. Onu da söylemiş olayım. BMW X1'de 20 inç jant opsiyonu var. 18 üretiliyor ama M'lerde normalde 19. Siz opsiyonla 20 inçte alabiliyorsunuz. Yani 18, 19, 20 inç seçenekleri olacak ama genel olarak Türkiye'ye getirilen araçlar 19 ve 20 inç olacak dediler. Yani genellikle 19 inç ama siz istiyorsanız 20 inçlikte ek opsiyon olarak alabileceksiniz. X-Line'da gri detaylar var. Aracın hem önünde hem de arka tarafında. Buna ek olarak M pakette ise daha siyah, daha sportif detaylar yer alıyor. M'de dediğim gibi 19 jant var ama tabi X-Line'da da 20 inç opsiyonları var. İstediğiniz gibi alabiliyorsunuz. Ve şimdi gelelim en önemli detaya. Araç tamamen yeni nesil dijital özellikleri barındırıyor. Ön göstergede, yani bizim normal eski arabalarda kadran olan yerdeki ekran 10.25 inç.
Merkezi bilgi ekranı ise 10.7 inç, yine kavisli bir ekranla beraber geliyor. Ayrıca dokunmatik. Mesela şu an tamamen taş bir yoldan gidiyoruz ve hani Arnavut kaldırımı değil, bildiğimiz normal orantısız taşlarla yol haline getirilmiş. Şu an bir köyden geçiyorum ve gerçekten süspansiyonlarla beraber hiçbir şekilde zorlanmadan rahat bir şekilde gidiyorum. Çünkü aracın yerden yüksekliği yüksek. İç mekana bakacak olduğumuzda kadranda 10.25 inçlik bir ekran var. Merkezi bilgi ekranı ise 10.7 inç dokunmatik bir ekran. Ayrıca yine görselleri, animasyonları gayet başarılı. Gördüğünüz gibi hızı, her şeyi 10 numara 5 yıldız. Kablosuz CarPlay ve Android Auto'da desteğine sahip. Burada bir kablosuz şarj ünitesi var. Bunu da tutturmak için şöyle güzel bir aparat yapmışlar. Bardaklık Type-C şarjı var. Benim en çok dikkatimi çeken, farklı bulduğum nokta bu kol dayama yeri. Bu kol dayama yerinin altında bir ambiyans aydınlatması var. Kaymaz bir malzemeyle kaplanmış bir alan var. Ama burası kapalı değil. Kolçak gibi kapalı bir alan değil. Açık bir göz var. Kol dayamanın altında açık bir göz var. Bir de böyle kolunuzu dayadığınız bir alan var. Ucunda da böyle bir kontrol ünitesi var. BMW'nin pek çok otomobilinde iDrive'ı hatırlayacaksınız. iDrive burada yok. Joystick kullanamıyorsunuz. Dokunmatik ekran olduğu için doğrudan tüm hamlelerinizi ya direksiyon üstünde bulunan tuşlardan ya da merkezi eğlence ünitesinden yapıyorsunuz. Buradan start stop motor çalıştırma tuşu var. Ön park bilgileri var. My Mode önemli. Buradan aracın sport modunu alabiliyorsunuz. Sport moduna geçtiği zaman hemen ambiyans ışıkları değişti. Mesela burada kendi modunuzu ayarlıyorsunuz. Mesela modu değiştir deyip buradan kendi de ayarlayabilirsiniz. Buradan tasarımını da kendiniz değiştirebiliyorsunuz. My Mode'un altında bir araç butonu var. Bununla beraber sürücü desteğini açıp kapatabiliyorsunuz. Mesela şerit terk uyarısı yok. Ve ayrıca buradan aracın tahriğiyle ilgili ya da şasisiyle alakalı ayarları yapabiliyorsunuz. Mesela kalkış yardımı olsun mu? Park freni olsun mu? Otomatik mesela devreye girsin. Bunların ya da start stop'u ayarlama gibi ayarlar yapabiliyorsunuz. Bunların hepsi bu butonun içine konmuş. Auto hold var. Elektronik park freni var. Vites topuzu yok. Buradan vitesi ayarlayabiliyorsunuz. Bu M paket versiyon. M paket olduğu için sport modu var ve vites kulakçıkları bulunuyor. X-Line'da ise S yazmıyor burada ve vites kulakçıkları da olmuyor. Onu da tekrardan söyleyeyim. Bu şu anda M paket ama sabah kullandığım araçta X-Line'dı. Arasındaki fark ne diyecek olursanız M paket biraz daha sert süspansiyona sahip. 190 mm'lik yükseklikle beraber diğeri 205 mm.
Biraz daha sert, yol tutuşu daha iyi. Sürüş modları ile ilgili biraz farklılıklar hissediliyor gibi. Ama X-Line'da başarılı buldum. Yani X-Line'ın 205 milimlik yükseltisiyle beraber yol tutuşu kesinlikle kötü değil. Ve gelelim son olarak performans ve yakıta. 1.5 3 silindir 136 beygirlik bildiğimiz BMW'nin uzun süredir kullandığı bir motoru var. Bugün kullandığım parkurda araç yaklaşık 12 litrelik bir yakıt tüketimi sağladı. Fabrika verileri 6-7 litre civarında ama hani benim tahminim sakin, ekonomik noktada kullanırsanız 7 litreleri yakalayabilirsiniz. Ama sonuçta büyük bir araç ve performanslı kullandıkça da yakıt tüketimi artabiliyor. Onu da söyleyelim. Performans hissi başarılı. Çünkü BMW'nin sürüş dinamikleri iyi. Araç kendini göstermek istiyor, gitmek istiyor ve dinamiklerini size, yani araç yapabildiklerini yapıyor ve siz de bunu hissedebiliyorsunuz. Son olarak bazı donanım detaylarından bahsedeceğim. Şu anda kullandığım araçta elektrikli koltuklar bulunuyor. Zaten 360 derece kamera, park asistanı gibi noktalar da var. Şu anda animasyonları görüyorsunuz. Çok dar bir yerden geçiyorum. 360 derece park artı buradan da asistan, mesela panorama görünümü, bunların hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca head-up display de mevcut. Elektrikli ve hafızalı koltuklar var. Harman Kardon ses sistemi var. Harman Kardon ses sisteminin ses kalitesi hoşuma gitti ama maksimum ses seviyesi çok da yüksek değil. Tabii ki de aralarında segment farkı var ama biz burada makyajlı 3 serisini de kullanmıştık. 3 serisinin tabii ki de ses sistemi, o da Harman Kardon, bu da Harman Kardon ama arada segment farkı olduğu için BMW 3 serisinin çok daha iyi bir ses sistemi vardı. BMW 3 serisi G20 kasa koduyla beraber uzunca bir zamandır satışta. BMW G20'yi makyajladı ve yeni modellerindeki bazı teknolojileri entegre etti. Ne teknolojileri entegre etti, neler makyajlandı bu videoda sizlerle paylaşacağım. Şimdi aracın önüne bakacak olduğumuzda BMW M serisini, BMW M Sport'u hepimiz biliyoruz. M 50 yaşında. O yüzden BMW bazı modellere 50. yıl M logosunu getiriyor. Bu araç da onlardan biri. M paket bir araç olduğu için farlarda mavi detaylar dikkat çekiyor. Far yapısı yenilendi. Eskisine göre daha basık bir far tarzı var ama daha agresif gözüküyor. Uzaktan baktığımızda görünüm daha agresif.
Ters L formuna geçmiş LED'ler. Eskiden L şeklindeydi. Aktif ızgaralar devam ediyor. Şu an motor mesela çalışıyor ama araç gitmediği için havaya daha çok ihtiyacı var ve ızgaraları açmış durumda. Gerekmeyen durumlarda bu ızgara otomatikman kapanıyor. Gerektiği zamanlarda açılıyor. Aktif bir ızgara var. Tampona bakacak olduğumuzda öndeki tampon yapısı tamamen yenileniyor. Özellikle plakalığın oradaki alan daha da büyüyor. Önden baktığımızda araç daha agresif bir yapıda. Yine BMW radar, kamera gibi pek çok sensörü, teknolojiyi de bu ön tampondaki alana yerleştirmiş. Araçta 360 derece park sistemi de var. Ön tarafın kamerası hemen burada. Arka tarafta da kamera var ve 360 derecelik bir kamera deneyimi yaşıyorsunuz. Hem ön hem de arkada kameraları görebildiğiniz gibi yandaki engelleri de görebiliyorsunuz. Ayrıca şerit takip ve park asistanları gibi pek çok asistan mevcut. Arkada yine 50. yıl BMW logosunu görüyoruz. Kamera var. Hemen bagajı bir açalım. Elektrikli bir bagaj var. Doğrudan yine tuşla da kapatabiliyoruz. Bunlar zaten makyajsız modelde de vardı. Zaten makyajlı modelde herhangi bir şekilde hacim değişikliği olmuyor. Yorumlama farklılıkları oluyor. Arka tarafa bakacak olduğumuzda egzoz uçlarıyla beraber difüzör yapısı değişiyor. Bu difüzör yapısı biraz daha agresifleştirmiş. Yeni egzoz uçları, çift egzoz ve difüzör yapısıyla beraber arka taraf daha agresif. Evet sevgili izleyenler, şu anda makyajlı BMW 3 serisinin içerisine girdik. Gösterge kadranı 12.3 inç. Hemen yanımdaki bilgi ekranı ise 14.9 inç. BMW daha önce i4 videosunu çekmiştik. ShiftDelete.Net YouTube kanalında da var. Daha önce kavisli yapıda bir ön ekranı BMW iX'te ya da BMW i4'te görmüştük. Yine 3 serisi de makyajlanınca bu hem büyütülmüş hem de kavisli ekran yapısı direkt bu araca entegre edilmiş. Makyajlı bir model olduğu için bu ekran şu açıdan baktığınızda gayet güzel duruyor ama daha önceki G20'de böyle bir ekran olmadığı için bu ekran kokpitte güzel bir şekilde dursun diye şöyle de bir destek konmuş. Onu da söyleyelim. Yani bu ekrana göre bu kokpit tasarlanmamış. Bu ekran daha sonradan eklenmiş gibi bir his veriyor ama ekranın animasyonları, çözünürlüğü gerçekten çok başarılı ve büyük. Her şeyi çok rahat bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Yeni BMW 3 serisinde pek çok kontrolü buradaki ekrandan yapıyorsunuz. Bunlardan biri de klima kontrolleri. Onun haricinde seçimlerinizi şöyle yapabiliyorsunuz. Böyle bir vitesle geliyor. S'i almak istediğinizde iki kere geri itiyorsunuz. Şu şekilde S'e geçiyor. S'e geçtiğinde de zaten direkt otomatik olarak start stop off oluyor. O da güzel bir detay. Yine Sport, Comfort, Eco Pro gibi modları buradan seçiyorsunuz. Ayrıca buradan da kontrol edebiliyorsunuz. Karbon fiber detaylar, Ambiyans aydınlatmaları da diğer detaylardan biri. Evet, yavaş yavaş havayı kararttık. Makyajlı BMW 3 serisinin tüm yeniliklerini sizlere aktardık. G20 hala G20 ama yeni nesil BMW özellikleri de eklenmiş. Özellikle 14.9 inçlik merkezi ve kavisli ekran çok hoşuma gitti. Deneyimi bu iyileştiriyor. Ayrıca ön taraftaki ve arka taraftaki makyajla beraber G20 daha haşin, daha sert bakışlı bir araç olmuş. 170 beygir, 250 Newton, 1.6 benzinli, turbo benzinli motorla geliyor. Bu motor seçeneğiyle ilgili dediğim şey sedanla ilgili. 3 serisinin sedanı 1.6 benzinli, turbo benzinli motorla beraber geliyor. BMW ama ben 2.0 dizel almak istiyorum, turbo dizel almak istiyorum diyenler için güzel bir müjde verdi. Station wagon olan Touring versiyonu 2.0 turbo dizel motorla beraber gelecek ama onun özellikleri, fiyatları daha ayrı bilgiler onlarla ilgili. Evet sevgili izleyenler, yeni BMW X1 bu şekilde. Ayrıca makyajlı BMW 3 serisinden de bahsettik. İki araçta oldukça güzel iyileştirmeler içeriyor. Özellikle BMW X1 tamamen yenilenmiş. Bir önceki X1 ile hiçbir alakası yok. Ayrıca BMW yetkilileri şunu da söyledi. X1'i öyle bir geliştirdik ki bu aracın benzinlisi de olacak, dizeli de olacak, tamamen elektriklisi de olacak, plug-in hibrit modelleri de olacak. Piyasa piyasa farklı bir piyasa piyasa bu motor altyapısı farklı olabilecek ama bu aracın platformu hepsini destekliyor. BMW'nin tüm yeni nesil teknolojilerini bu araçta görüyorsunuz. İyice elektrikli otomobillere hazırlıyorlar. Tuşlar azalıyor, dokunmatik ekranlar artıyor ve teknolojiler artıyor. Bunların hepsi X1'de de var. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.